Abi. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
İnşallah.
Sağ, sağ. Hep iyisin Davut abi.
İyiyim abi.
Allah iyilik versin Davut abi.
Sizi de orada görürsek daha iyi olur.
İnşallah hep beraber abi. Ne yaptınız?
İyi koyayım size.
Allah razı olsun oğlum benim.
Ben de.
Teşekkür ederim. Sen de aynı değil mi? Tamam. Teşekkür ederim size. Selam söyle.
Çok destekliyorum, çok seviyorum.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Sana ben ya. Kurban olurum ben sana.
Kardeşim nasılsın ya?
Teşekkür ederim.
İyisin değil mi? İyiyim.
Elhamdülillah. Allah şükür olsun.
Allah sağ ol, çok şükür.
Fabrikaya geldiniz. O kadar mutlu oldum ki seni orada görünce.
Allah razı olsun. İyisin mi?
Sağ ol vekilim.
Allah sağ ol.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun vekilim.
Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben garanti gözden bakıyorum vekilim.
İnşallah hep beraber inşallah. Hep beraber inşallah.
Vallahi biz seni gördük daha iyi oldu abi.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Sağ olasın.
Sen durmak yok diyorsun.
Yok. Devam.
Durmayacağız abi. Alacağız inşallah.
İyiyim. İsmail sen nasılsın? Allah sağlık sıhhatler versin. Al bir şey ya. Er, erken götürmüşüm bayramı. <laughs> Selam söyle. Selam.
Başkanım Allah hayırlı yapsın.
Sağ ol abi. Allah çok sağ olasın abi.
Sonumuzu hayırlı görsün.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sevindim. Hayırlı olsun.
Sağ ol Mustafa abi. Allah razı olsun abi. Çok sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ ol kardeşim benim. Çok sağ olasın.
Nasılsınız?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Çok şükür elhamdülillah.
Buyurun. Hadi.
Seviyorum seni baba.
Sağ ol. Sağ ol oğlum benim. Çok sağ ol. Sağ ol. Sağ olasın. İyisin.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi.
Size görüşürüz, daha iyi olur.
Kızım bakayım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Kızım merhaba. Sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür.
Allah sağlık sıhhatler versin.
Oldum. Çok sevindim yani.
Sağ olasın. Abi saygılar abi.
Allah utandırmasın.
Allah sen razı olsun abi. Allah razı olsun.
Mahallemiz bana ait.
Sağ ol abi. Allah sen razı olsun.
Başkanım yani.
Sizler sayesinde olacak bu iş.
Size, evet,
Başka türlü olmaz.
İnşallah, inşallah. Aynen.
hiç kuşku olmasın yani başkanım.
Asla olmaz başka türlü abi. Allah razı olsun.
Aynen, aynen.
Biz senin katkını ebedi unutmaz.
Çok sağ ol. Nasıl gidiyor? İyi.
Kurtuluş yok.
Kardeşim benim. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Öyle mi?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Sağ, çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ olasın.
Şükür Allah'a.
Çok iyiyim oğlum. Çok sağ olasın. Saygılar oğlum. Çok sağ olasın.
İnşallah zaman yaklaşıyor.
Hep beraber olalım inşallah.
İnşallah.
Sağ ol, sağ ol oğlum benim. Ablam.
Allah'ım onu başımızdan eksik etmesin.
Sağ, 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 sağ ol. Ve,
Milletvekilimiz olsun.
Versin.
sağ ol Celal abi, sağ ol.
Sağlık sıhhat versin.
Sağ Allah.
İyisin maşallah.
Abi iyiyim. Çok şükür abim.
Allah iyilik versin abi.
Saygılar abi.
Hadi.
Selam.
Ben biliyorum onu. Başkan.
Oğlum benim. Sağ ol. Sağ ol.
Sarılıyorum başkan.
Merhaba. Ablam merhaba. Arkadaşım merhaba. Nasılsın arkadaşım, iyi misin?
İyiyim de.
Gözlüğü taktın değil mi? Benim oğlum da bu yaşlarda taktı işte. Ya.